Doktor Taha Karaman sizleri selamlayacaklardır.
Sevgili dostlar, her şeyin kirlendiği, umutların karardığı bir ülkede kışı bahara çevirecek olan sizleri Antalya Tabip Odası adına sevgiyle, saygıyla, dostlukla selamlıyorum. İnsan yaşamına adanmış mesleğimizden aldığımız yetkiyle binlerce yıldır bu topraklarda hekimlik yapıyoruz. Kendi sorunlarımızı sizlerin sorunlarından ayrı tutmuyoruz. Paranın değil, halkın doktorlarıyız. İşçiler, emekçiler, emekliler, işsizler, gençler, kadınlar, ezilenler, hor görülenler, yok sayılanlar, faşizme, gericiliğe, emperyalizme karşı yan yanayız, omuz omuzayız. Eşitliği, özgürlüğü, kardeşliği, laikliği, adaleti, demokrasiyi, barışı, tam bağımsızlığı hep birlikte getireceğiz. Umutsuzluğu aşıp kışı bahara çevireceğiz. Yolumuz açık. Yaşasın 1 Mayıs.